Otobüs yolculuğunun bana göre en güzel tarafları cemaat halinde namaz kılınıyor olması, bir de namazdan sonra hacılara yapılması gereken görevler anlatılıyordu. Medine'de hangi görevler yapılacak, Mekke'de hangi görevler yapılacak, Arafat, Mina, Müzdelife görevler neler olacak, onlar birebir anlatılıyordu. Hatta bulunduğumuz şehirdeki, ülkelerdeki ziyaret yerleri hakkında da hacılarımıza bilgiler veriliyordu. Ve böylelikle hacılarımız bilgilendiriliyordu. Ve bir nevi otobüs yolculuğu eğitim merkezi gibi görev yapıyordu. Ben Halil Elitok, 1946 yılında Isparta ili Şarkikaraağaç ilçesi Çarıksaraylar kasabasında doğdum. İlkokulu Çarıksaray'da bitirdim ve İmam Hatip Lisesi'ni Isparta'da 1965-66 yılında bitirdim. Aynı yıl Konya Yüksek İslam Enstitüsü'ne girdim ve 1969-70 yılında Konya Yüksek İslam Enstitüsü'nü bitirdim. Konya Yüksek İslam Enstitüsü'nde okurken 6 yıl Konya'da imamlığım var. Okulu bitirdikten bir yıl sonra da askere gittim. Tuzla Piyade Okulu'nda 6 ay askeri öğrenci olarak kaldıktan sonra İskenderun'da yedek subay olarak bir yılımı tamamladım. Ve askerliğimi bitirdikten sonra da vaizlik ve müftülük imtihanına katılmak suretiyle Urfa'nın Suruç ilçesine merkez vaizi olarak atandım. Urfa müftüsü Halil Gönenç Hoca, Haseki Eğitim Merkezi'ne hoca olarak tayin edilmesi nedeniyle ben de Urfa Suruç vaizliğinden Urfa İl Müftülüğü'ne vekalet ettim.
1,5 yıl orada o görevi yaptıktan sonra 1977 yılında Antalya Vaizliğine tayin oldum. 1978 yılında Haseki'ye öğrenci olarak başladım. 12 Eylül'den sonra Haseki'deki eğitim bitmişti ve beni de bu Isparta Müftülüğü'ne tayin ettiler. 4 yıl burada görevi tamamladıktan sonra 84 sonu itibariyle Tokat Müftülüğü'ne tayin oldum. Ve orada 5,5 yıl görev yaptıktan sonra Ordu Müftülüğü'ne tayin oldum. Ve dolayısıyla 92'nin sonunda da Denizli Müftülüğü'ne tayin oldum. Denizli Müftülüğü'nde 2003 yılına kadar görev yaptım. Ondan sonra Osmaniye İl Müftülüğü'ne tayin oldum. Ve 2004 yılında da Osmaniye'de bir yıl görev yaptıktan sonra emekli oldum. Denizli iline geriye döndüm. Bir eğitim kurumunun başında genel müdür olarak 1,5 yıl, 2 yıl kadar görev yaptım. Siyasi hayata başladım. Bir partiden milletvekili adayı oldum. Parti barajı aşamadığı için biz milletvekili olarak seçilemedik. Dolayısıyla oradan Isparta'ya döndüm. Memleketim olan Isparta'ya döndüm. Özel bir hac firmasında organizatör olarak göreve başladım. Dolayısıyla hac firmasındaki o görevi uzun süre yaptık. Hac ve Umre organizasyonu yaptık. Ayrıca Suriye, Şam, Halep organizasyonları yaptık. Ayrıca Kudüs organizasyonları yaptık ve dolayısıyla artık o işi de bıraktım pandemiden dolayı. O işi de bıraktıktan sonra şu an artık sivil toplum örgütleriyle ilgileniyorum. Hac organizasyonu ilk defa Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından 1980 yılında başladı. Ben de 81 yılı içerisinde Isparta müftüsü iken ilk defa hac organizasyonuna gittim. Tabii o yıllarda Hac organizasyonu il müftülükleri bünyesinde, kayıtlar il müftülüğü bünyesinde yapılıyordu ve dolayısıyla otobüslerle seyahat ediliyordu. Ancak maddi durumu müsait olan insanlar uçak yolculuğu ile gidebiliyorlardı. Bunun dışındaki bütün insanlar genelde ağırlığı otobüs yolculuğunu tercih ediyorlardı. 1981 yılı içerisinde ilk defa yapmış olduğumuz bu organizasyonda Isparta'dan 11 otobüs götürdük. Birinci kafile 6 otobüs, ikinci kafile 5 otobüstü. Birinci kafile başkanı bendim. İkinci kafile başkanı da o gün Yalvaç'ta görev yapan Yalvaç müftümüzdü. Mehmet Şirin hocaydı. Hacca gitmeden önce Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından elbiseli kumaş veriliyordu. Ve dolayısıyla o elbiseli kumaşlar ölçüye göre herkes kendisi ilinde diktiriyordu. Hükümet konağının önünde biz bütün hacılarımızı otobüslere yerleştirdik. Orada bir platform oluşturuldu. Listeler yapıldı, kontroller yapıldıktan sonra o arada otobüsler hareket etmeden önce biz ilk defa Ulu Cami minaresinden ezan okutmak suretiyle yolcu otobüslerimizi harekete geçirdik. Ezanın okunmuş olması, o ezanın lahuti edasıyla birlikte yolcuların, otobüslerin hareketi oldukça toplum üzerinde etki meydana getirdi. Ve buradan artık 11 otobüs halinde seyahatimiz başlamış oldu. Türkiye içerisinde Konya ve Konya'dan sonra Konya ziyaretleri, Mevlana ziyaretleri yapılıyor. Ve o ziyaretlerden sonra artık hareket ediliyor. Reyhanlı'dan Cilvegözü kapısından Babül Heva, Suriye kapısı oluyor. Ve Babül Heva'dan içeriye Suriye topraklarına giriliyor ve bu yolculuğumuz devam ediyordu. Yolculuğumuz devam ederken genelde oralarda konaklama bugünkü anlamda gelişmiş olmadığı için biz mecburen suyun bulunduğu bir bölgede, bir arazide mola veriyorduk. O molalarda genelde namaz vakitlerine dikkat ederek mola vermeye çalışıyorduk. Hatta o molalarda vatandaş Isparta'dan götürdüğü yiyecekleriyle beraber, tüpleriyle beraber orada tüplerini şey yapıyorlar, açıyorlar, yemeklerini yapıyorlar ve karınlarını doyurduktan sonra cemaat halinde namaz kılıyorduk. Otobüsleri ikiye bölmek suretiyle bir kısmını bayanlara, bir kısmını da erkeklerin arasında bir sütre oluşturmak suretiyle erkeklerin ve bayanların bulunduğu ayrı yerlerde oralarda tuvalet vesaire olmadığı için buradan götürdüğümüz seyyar tuvaletlerle Seyyar tuvaletleri kuruyoruz ve o seyyar tuvaletlerde erkekler veya kadınlar ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Otobüs yolculuğunun bana göre en güzel tarafları cemaat halinde namaz kılınıyor olması ve bir de namazdan sonra hacılara yapılması gereken görevler anlatılıyordu. Yani Medine'de hangi görevler yapılacak? Efendim Mekke'de hangi görevler yapılacak? Arafat, Mina, Müzdelife görevler neler olacak? Onlar birebir anlatılıyordu. Hatta bulunduğumuz şehirdeki, ülkelerdeki ziyaret yerleri hakkında da hacılarımıza bilgiler veriliyordu. Ve böylelikle hacılarımız bilgilendiriliyordu. Ve bir nevi otobüs yolculuğu eğitim merkezi gibi görev yapıyordu. Halep, Şam, Hama, Humus'tan sonra Ürdün topraklarına giriliyor. Ürdün topraklarında Amman, Ma'an'dan sonra artık Suud topraklarına giriliyor ve Suud topraklarında yani ilk defa Arar'da kalınıyor ve Arar'da pasaport muamelesi yapılıyor ve bütün otobüsler o pasaport yerlerine yerleşiyor ve sırası gelen otobüsler çağrılıyordu ve dolayısıyla oralarda pasaport işlemleri tamamlandıktan sonra kafileler Suud toprakları içerisinden hareket ediliyordu. Ondan sonra Tebük'e geliniyordu. Tebük'te o yapılmış oradaki ziyaretler yapılıyor. Ondan sonra Teyme, Medine-i Münevvere'ye yakın olan Teyme şehrine varılıyor. Teyme'de genelde kalınıyordu. Ondan sonra gündüz sabah namazından sonra Medine-i Münevvere'ye hareket ediliyordu. Medine-i Münevvere garajında hacılarımızı, otobüslerimizi koyduk, park ettikten sonra dolmuşlarla Medine-i Münevvere ziyaretine gidiyoruz. Ve bu Medine-i Münevvere Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ziyaretinden sonra tekrar Medine garajına dönüyor ve ondan sonra otobüslerimize binip Mekke-i Mükerreme istikametine hareket ediyoruz. Ancak Mekke-i Mükerreme istikametine hareket etmeden önce tabii Medine-i Münevvere'den 13 kilometre veya 11 kilometre dışında Zülhuleyfe dediğimiz, Abar Ali dediğimiz mikat mahalline hareket etmeden önce ihramlarımızı giriyoruz. İhram hazırlıklarımızı yapıyoruz ve otobüslerle birlikte ihramlı olarak otobüslerle hareket ediyoruz.
Ve Abar Ali'ye vardığımız zaman da otobüslerimizi park ediyoruz. Niyetlerimizi yaptıktan sonra iki rekat ihram namazımızı kıldıktan sonra tekbirler halinde, telbiyeler halinde lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerek artık Mekke istikametine yolculuğumuza devam ediyoruz. Mekke istikametine girdikten sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Mekke-i Mükerreme'nin dışında hac kafile ekipleri, karşılama ekipleri olduğu için bizi şehrin dışında karşılıyorlardı ve onlar bizi evlerimize götürüyorlardı. Evler derme çatma, kerpiç binalardan ibaret, klimasız, sadece odaların ortasında bir vantilatör vardı. Tabii bu yerleştirme gerçekten ayrı bir izdihamdı, ayrı bir sıkıntıydı. Çünkü hacılarımıza oradaki evleri beğendirmek pek mümkün değildi. Ama orada ayağımızı uzatabilecek bir yer bulduğumuz takdirde şükretmemiz gerektiği hususunda hacılarımızı daha önceden uyarıyorduk. Yani küçücük odalar içerisinde yer yataklarda 5 kişi, 6 kişi, 10 kişi, daha da fazla, daha da az odaların büyüklüğüne göre hacılar yerleştiriliyordu. Ve hacılar yerleştirildikten sonra hacılarımıza diyoruz ki şu saatte herkes evin önünde toplansın, grup halinde sizi ziyarete götüreceğiz diyorduk. Ve dolayısıyla grup halinde Mekke sokaklarında sesli olarak telbiye getirerek grup halinde hacılarımızı Kabe-i Muazzama'ya götürüyorduk. Kabe-i Muazzama'ya vardıktan sonra ben şahsen diyorum ki Kabe-i Muazzama'yı ilk defa gördüğünüzde yapacağınız dua sizin hayatınızı şekillendirecek olan bir duadır. Dolayısıyla daha çok maddi duadan ziyade manevi yönünüze ağırlık vererek yapmalısınız diye tembih ediyordum. Kabe-i Muazzama görüldüğünde okunması gereken duayı grup halinde okuduktan sonra her otobüsteki din görevlimiz kendi grubunu alarak grup halinde tavafa hacılarını sokuyordu. Ve dolayısıyla tavafı yaptırdıktan sonra Safa ile Merve arasında Safa tepesine hacıyı götürüyordu. Sayını yaptırdıktan sonra yine grup halinde evlerimize dönüyorduk.
Terviye gününe kadar, yani Zilhicce'nin 8. gününe kadar. 8. gününe kadar artık biz hacılarımızı serbest bırakıyoruz. Onlar kendiliğinden Kabe-i Muazzama'ya gidip geliyorlar ve mümkün olduğu kadarıyla kendilerine de şunu tembih ediyoruz. Diyoruz ki 5 vakit namazı siz yakınınızdaki bir mescitte kılma yerine Kabe'de kılmaya çalışın ve gayret edin diyoruz. Ve mümkün olduğu kadarıyla hacılarımızı da buna motive etmeye çalışıyoruz ve yönlendirmeye çalışıyoruz. Zilhicce'nin 8. günü artık Arafat çıkma hazırlığı başlıyor. Artık gruplar halinde otobüslere yerleşiyoruz ve dolayısıyla artık Arafat istikametine hareket ediyoruz. Zilhicce'nin 8. 9. gününe bağlayan gece, yani Arafe gecesi, biz Arafat'a çıkmış oluyoruz. Ve dolayısıyla o geceyi Arafat'ta geçirdikten sonra artık sabah namazını, bayram Arafe günü sabah namazını Arafat'ta kılıyoruz cemaat halinde. Herkes çadırlarında cemaat halinde kılıyor. Öğlenle ikindi namazının cemi takdim ile kılınabileceği bir zamanı bekliyoruz. Tabii bu arada herkes çadırlarda din görevlileri tarafından hacılara gerekli bilgiler veriliyor, vaaz-ı nasihatlar ediliyor ve dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımızın kurmuş olduğu merkez çadırından da isteyen yapılan vaazları, sohbetleri dinliyorlardı. Öğle ve ikindi namazı bir ezan iki kâmetle kılınıyordu ve kılındıktan sonra Arafat duası yapılıyordu ve dolayısıyla gün batımına kadar çadırlarımızda artık bekliyorduk. Gün batımından sonra otobüslerimize biniyoruz. Oradan Mina istikametine otobüslerle gidiyorduk. 81 ve 82 yıllar içerisinde otobüsler yeterli olmadığı için bazı kafileler hacılarını ikiye ayırıyor. Yürüyebilecek durumda olan insanları ayırıyor. Yürüyemeyecek durumda olan insanların başına bir din görevlisini koyuyor. Onlar daha sonra otobüslerle Mina'ya taşınıyordu. Yürüyebilecek durumda olan insanlar kafile başkanları ve din görevlileriyle beraber Müzdelife istikametine yürümeye başlıyorlardı. Müzdelife'ye vardıktan sonra biz Müzdelife'den akşam ve yatsı namazını kılıyoruz. Mina'da yapacağımız şeytan taşlarını Müzdelife'den topluyoruz. O arada herkes taş topluyor. Efendim işte zikir, ona zikreden insanlar, ondan sonra Kur'an-ı Kerim okuyan insanlar, ilahi ve kaside söyleyen insanlar ve bir kısmı da istirahate çekilmiş uyuyan insanlar. Mina'ya vardığımızda Mina'da belirlenmiş çadırlar var. Her kafilenin, her din görevlisinin çadırları var. O çadırlara yerleşildikten sonra herkes kahvaltısını yapıyor, dinleniyor. Öğleden sonra, ikinden sonra gruplar halinde şeytan taşlamaya hacılar götürülüyordu. O büyük şeytanı da 7 tane taş attıktan sonra kiralanacak olan otobüslerle hacısını otobüse bindiriyor ve dolayısıyla Mekke-i Mükerreme'deki evlerimize Getiriyor. Mekke-i Mükerreme'deki evlerimizde istirahat ettirdikten sonra grup halinde hacılarımızı ziyaret tavafına götürüyoruz. Ziyaret tavafımızı yaptırdıktan sonra, ziyaret tayimizi yaptırdıktan sonra evlerimize dönüyoruz. Evlerimizde kurbanların kesildiğinin haberini bekliyoruz. Kurbanların kesildiği haberi geldikten sonra tıraş oluyoruz, ihramdan çıkıyoruz. Artık ihram yasağı bitmiş oluyor. Ertesi günü yani ikinci bayram günü otobüsler halinde birinci şeytan, ikinci şeytan, üçüncü şeytan taşlamaya götürüyoruz. Üçüncü bayram günü yine aynı şekilde birinci, ikinci, üçüncü şeytan taşlandıktan sonra evlerimize dönüyoruz. Böylelikle artık şeytan taşlama merasimi de tamamlanmış oluyor. Evlerimize döndükten sonra artık istirahatimizi yapıyoruz ve sağlıyoruz. Ondan sonra 40 vakti tamamlamak üzere Medine'ye hareket ediyoruz. Medine Münevvere geldikten sonra Medine Münevvere'de evlerimizi, eşyalarımızı yerleştiriyoruz ve ondan sonra da grup halinde Mescid-i Nebevi'ye sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ziyaret etmek için yine tekbirlerle grup halinde sesli olarak hacılarımızı götürüyorduk. Bab-ı Selam kapısı içeriye girdikten sonra doğruca Peygamberimizin ziyaretine hacılarımızı götürüyoruz ve dolayısıyla Peygamberimizin ziyaretini, yani Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin diye salatu selamdan sonra oradan hemen yanında bulunan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın ziyaretini yapıyoruz. Ona selam verdikten sonra hemen onun yanında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ziyaretini yapıyoruz ve dolayısıyla artık bu ziyaretimizi tamamlamış oluyoruz. Ve artık Medine Münevvere'de kaldığımız süre içerisinde genelde namazımızı 40 vakit Mescid-i Nebevi'de kılmaya çalışıyoruz. Ve 40 vakit Mescid-i Nebevi'de namazımızı tamamladıktan sonra yine Türkiye'den götürdüğümüz otobüsler bizi Medine garajında bekliyorlar. Medine garajında eşyalarımız yüklendikten sonra artık Türkiye istikametine hareket ediyoruz. Hangi güzergahtan gitmişsek yine aynı güzergahtan dönüyoruz. Yani Medine-i Münevvere, Teyme, Arar'dan sonra artık Ürdün topraklarına giriyoruz. Ürdün topraklarından Suriye toprakları ve Suriye topraklarından da artık Türkiye'ye giriş yapıyoruz. Ve böylelikle 40 gün veya 35 günlük bir süre tamamlanmış oluyor. Kabe-i Muazzama'yı gördükten sonra orada ağlayan insanlar, yani ilk defa hayal bile edemeyeceği, sadece namazda hayal etmiş olduğu o Kabe-i Muazzama'yı görmüş, kalp bedeni gözüyle görmüş olmasından dolayı pek çok insan ahu figan eden insanlar, gözyaşı döken insanlar, efendim yerine göre secdeye kapanıp Ya Rabbi çok şükür bugünleri de gördük, elhamdülillah deyip de haline çok şükreden insanları görünce tabii oradaki manzara biraz daha farklı oluyor. O tamamen oradaki deruni bir duygu, deruni bir anlayış. Orada insanı tamamen manevi havaya bürüyor. Dolayısıyla o hali anlamak mümkün değil ama yaşamak orada o halin görülmüş olması ve artık siz kendiliğinden geçiyorsunuz. Tamamen ayrı bir aleme, ayrı bir dünyalara, manevi bir atmosfere bürünüyorsunuz. Dolayısıyla o manevi atmosfer sizde farklı duyguları çağrıştırıyor. Farklı duyguların yaşanmasına sebep oluyor.
Yolculuğun meşakkat olduğunu biz bildiğimiz için genelde burada ilk yıllarda 81, 82, 83, 84'lü yıllarda, hatta 85, 86'lı yıllarda otobüslerde veya hac konakladığımız yerlerde hacılarımıza artık bu haccın bir sabır işi olduğunu, meşakkat işi olduğunu ve dolayısıyla sabretmek gerektiğini, evlerimizdeki gibi rahat edemeyeceğimizi anlatmak suretiyle onlar hacılarımızı hazırlamaya çalışıyorduk. Fakat daha sonraki yıllarda Diyanet İşleri Başkanlığı seminerlere geçince artık bu bilgiler seminerlerde verilmeye başlandı ve dolayısıyla hacımız bu noktada eğitildi. Ve dolayısıyla oradaki karşılaştığı bütün sıkıntıları, meşakkatleri artık sineye çekmesini bildi ve sabretmesini bir nevi öğrendi. Biz ilk defa hacca 1981 yılı içerisinde gittiğimizde 81 ve 82 yılı içerisinde yıllarında Suriye'den gittik. 83 ve 84'lü yıllarda artık Irak'tan gidilmeye başlandı. Gerek Suriye yolculuğumuzda gerekse Irak yolculuğumuzda hakikaten oradaki ülkelerdeki çekilen sıkıntılar bir hayli sıkıntılı bir yolculuktu. Daha sonraki yıllarda böyle bir sıkıntı yaşanmadı. Hele uçakla gidilmeye başlandığı andan itibaren bu sıkıntıların tamamı gitmişti. Biz 83-84'lü yıllarda Irak topraklarından hacca gittiğimizde gerçekten Irak'taki o şeyler, sıkıntılar, zaten evler bir berbattı. Evler çok sıkıntılıydı. Çünkü yerlerde halı yok, yatak yok, hiçbir şey yok. Ve bizim hacımız götürdüğü kendine ait olan eşyaların üzerinde kalıyorlardı. Evler çok dar vaziyette. Yeni binalar yoktu. Ama daha sonraki yıllarda artık daha modern, daha klimalı evlere kavuşuldu. Geçmişteki o hacıların çektiği sıkıntıların veya bizim görevli olarak karşılaştığımız o problemler daha sonra artık tamamen kalkmış oldu ve dolayısıyla hacımız artık sanki bir lüks turistik bir ziyaret yapar gibi hacılığını da yapmaya başladı.